İbni Kuteybe Hazretleri, evet, bir gün ödünç almış min validetihi ridaen. Evet, e, annesinden bir önlük böyle satın almış. Şey, ödünç almış. Niçin? Liyahbize fihi hubzeten. Ekmek pişirecek, önüne takacak, üstü kirlenmesin diye yani. Önlük diyelim artık. Bir önlük ödünç aldı. Onu da giydi üstüne. Ondan sonra eve gidiyordu. Ekmek pişirecek, geri getirecek annesine önlüğü. فَكَلَّمَهُ شَخْصٌ مِنْ أَصْحَابِهِ فِي الطَّرِيقِ فَلَمْ يَقِفْ لَهُ. Yolda giderken bir arkadaşı gördü onu. O dedi, Kadı Bekkar nasılsın dedi. O durmadı bile. فَقَالَ لَهُ, ona dedi ki, لِمَ لَا تُكَلِّمُنِي? Ya dedi, niye konuşmuyorsun dedi ya. Küstün mü yani? O da mübarek hem yürüyor hem de cevap veriyor ona. Ya ahi innema ista'artu hâzâ ridâe li ahbize fîhî la li aqife ma'a ahadin fi't-tarik. Kardeşim dedi, ben dedi şu önlüğü dedi, hem de yürüyor mübarek. Bu önlüğü dedi annemden ödünç aldım ekmek yapmak için. Yolda birileriyle lak lak yapıp konuşmak için değil dedi yani. Yani bak, ekmeği yapacağım, geri getireceğim. Yolda durursam fazladan almış olurum bu gömleği. وَلَوْ عَلِمْتُ أَنَّكَ تَكَلَّمَنِي لَكُنْتُ اسْتَأْذَنْتُهَا ف۪ي ذَٰلِكَ. Ya dedi, yolda seninle karşılaşıp konuşacağımı bilseydim dedi, onun için de izin alırdım dedi yani. <laughs> Yani hem ekmek pişireceğim hem de arkadaşımla iki laflayacağım, şu önlüğü verir misin derdim. Hem de annesinden istiyor. Subhanallah, işe bakın değil mi? Allah bizleri de inşallah o büyük zatların yolundan ayırmasın. وَكَانَ Bekr ibn Abdillah el-Müzeni rahimehullahu teala, İmam Müzeni Hazretleri, yec'alu mizâbe sathihi ila ciheti dârihi dûne şâri'i. Evet. Şimdi İzmir'de çok görüyoruz. Mübarek evinin çatısında şimdi mizap böyle şey oluyor ya, oluk. Hani tarasada su birikince oradan aşağıya dökülüyor ya. Ha, onu evinin içine doğru yaparmış mübarek ki dışarıya dökülmesin. Niye? Havfen en yuşevvişe ala ahadin. Yani birisinin üzerine dökülüp de böyle onu rahatsız etmesin. Ya nerede bu ahlak ya? Şu düşünceye bak.
İzmir'de hep düşüyor.
İzmir'de hep öyle.
Hep düşüyor.
Ya inanın artık evlerin kenarından ben yürümeye korkuyorum artık.
Hele yağmur yağdı mı?
Böyle araba olmadığı sürece caddenin ortasından yürüyorum. Ya geçen gün bir yerde duruyoruz böyle kenarda.
Tak seks.
Abi baktım Allah Allah, yağmur mu yağıyor? Meğersem teyzenin bir tanesi balkonu süpürüyor.
Balkon
Hep üstümüze suları şakır şakır yağdırıyor.
gönderiyor.
Klima suları.
Klima suları dökülüyor.
E geçen yine İzmir'de ortalık göl, caddeden yürüyemiyorsun <laughs> tabii, bu kadar su var. Kaldırımdan yürüyeyim diyorsun. Ya iki evde bir böyle bir tane boru yukarıdan aşağıya dökülüyor bütün su. Ya kardeşim bunu şöyle boru yapsana değil mi?
Maşallah.
Yere dökülsün bari. Yok. Yukarıda işte onlardan kaçıyorsun. <laughs> Yerde suya basmayayım kaçıyorsun. Bak mübarek ne yapıyormuş? Evinin içine doğru yapıyormuş onu. Niye? İnsanları rahatsız etmesin. Şimdi gel bu kafayla bunu anla, değil mi? Allah bize anlamayı nasip etsin inşallah.
Amin. İnşallah.